Sayın Afyon Valisi Haluk İMGA Bey kasabamıza bugün teşrif etmişlerdir. Vali makamına kişinin kasabamıza ilk ziyarettir. Sayın Valimiz Hocalar ilçesinin ziyareti sonrası Belediye Başkanı Sayın Halil Karaaslan ve İl Genel Meclisi üyemiz Kamil Özpınar'ın teklif ve davet üzerine kasabamıza misafir oldular.
Yengeme e, çok teşekkürler ilet. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Sayın Valimize Belediye Başkanı Halil Karaaslan problemlerimizi anlattı ve bu konuda daha detaylı bilgileri ileriki günlerde sizlerle paylaşacağız. Daha sonra Sayın Vali Bey Merkez Camii'de Cuma namazını eda ettikten sonra halkla kısa söyleşinin ardından temaslarını tamamladı. Programa Hocalar İlçe Jandarma Komutanı, Hocalar Kaymakamı, Hocalar Belediye Başkanı ve İl Genel Meclis Üyesi katıldılar. Sayın Valimize burada olmayan fakat kalbi Yeşilhisar sevdasıyla dolu olan Yeşilhisarlar hakkında düşüncelerini sorduk ve Vali Bey bize düşüncelerini anlattılar.
Vali Bey, Yeşilhisar halkına bir selam bir şey yapar mısınız? İnternetten yayınlayacağız inşallah.
Efendim?
Yeşilhisar halkına, Avrupa'daki Yeşilhisar halkına.
Bilgisayardan Sayın Valim.
Avrupa'daki Yeşil, Yeşilhisarlı bütün vatandaşlarıma e, Afyon Valisi olarak selamlarımı, e, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim.
E, doğdukları, vücut buldukları toprakları unutmasınlar. Ki buradaki e, incelemelerinde de bunu gördüm. Buraya candan bağlı olduklarını gördüm. Çok memnun oldum. E, inşallah e, yaz aylarında bekliyoruz onları. Allah e, sağlıklı, mutlu günler nasip etsin.
Teşekkür ederiz.
Allah'a ısmarladık. Evet. Kaymakam Bey, e, sen de buradan ayrılalım. Peki, hadi Allah'a ısmarladık. Buyurun efendim.
Hayırlı yolculuklar. Ramazan sen de kaymakam gibi yaptın onu.